Bugün 3 Şubat Cuma, A1 Capital'den herkese günaydın. Avrupa tarafında ECB faiz oranlarını %0,5 arttırdı ve önümüzdeki ay aynı büyüklükte en az bir artışın daha sinyalini vererek yüksek enflasyonlu mücadelede rotada kalacağını bir kez daha teyit etti. ECB Başkanı Lagarde, Merkez Bankası'nın faiz oranlarını 50 baz puan arttırma kararının ardından düzenlediği basın toplantısında Euro bölgesinin ekonomik büyümesine ve enflasyona yönelik risklerin daha dengeli hale geldiğini ve enflasyonun biraz düştüğünü kabul ettiğini söyledi. Hem Avrupa Merkez Bankası hem de İngiltere Merkez Bankası politika faizlerini 50 baz puan arttırsa da faiz arttırım döngüsünün sonuna yaklaşıldığı beklentisine neden olan iyimser yönlendirmeler nedeniyle Euro ve Pound dolar karşısında değer kaybetti. Asya tarafında ise Çin'de hizmet sektörü aktivitesi Ocak ayında Covid-19 sınırlamalarının hafifletilmesinin harcamalar ve seyahatlerde yarattığı artışın etkisiyle büyüdü. PMI 4 aylık daralmanın ardından Ocak ayında 48 puandan 52.9 puana yükselerek büyümeye işaret etti. MSCI'nin Japonya dışındaki Asya Pasifik hisselerinin en geniş endeksi %0.5 azaldı ve Çin %0.9'luk bir düşüşle geriledi. Hong Kong'un Hang Seng endeksinde %1.2'lik bir düşüş yaşandı. Japonya Nikkei endeksi %0.6 artarak Asya'ya göre daha iyi bir performans gösterdi. Petrol fiyatları Çin'deki yakıt talebinde güçlü bir toparlanma belirtisi aradığı için üst üste ikinci bir kayıp haftasına doğru ilerledi ve sabah saatleri itibariyle sınırlı kayıplar yaşadı. Brent ham petrol vadeli işlemleri %0.12 düşerek varil başına 82.04 dolara gerilerken ABD WTI ham petrol vadeli işlemleri varil başına %0.2 artarak 76.06 dolara ulaştı. Piyasalar haftanın son günü yurt içinde ve yurt dışında iki önemli veriyi karşılayacak. Türkiye'de enflasyon rakamları açıklanırken ABD'de iş gücü istatistikleri yayınlanacak. Güne tepki hareketiyle başlamasını beklediğimiz BIST 100 endeksinde 4670 seviyesini ilk destek olarak takip edeceğiz. Bu seviye stop loss seviyesi olarak takip edilebilir. Bu nedenle 4760 seviyesinin kırılması halinde taşınan pozisyonlar azaltılabilir. Yükseliş hareketinin de devamı halinde ise 4850 ve 4940 seviyeleri üst direnç seviyeleri olarak takip edilebilir. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.